Merhaba ve yeni bir videoya tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın, böylece gelecek fragmanları ve tüm önemli bilgileri kaçırmazsınız. Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümünde muhtemelen Halil İbrahim, Nihat'ın önüne geçmeye devam edecek ve Nihat'ın kendisine karşı neler planladığının farkında. Halil İbrahim, Zeynep'le arasını düzeltmek ve onunla olan iyi ilişkisine geri dönmek için elinden geleni yapacaktır. Ancak Zeynep'in hala hayal kırıklığına uğraması ve geçmişi düşünmesi nedeniyle bu o kadar da kolay olmayacaktır. Dizi sezon finaline yaklaşıyor ve pek çok heyecan verici ve ilginç etkinlik beklenebilir. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler ve gelecek analizleri ve kaçırmak istemediğiniz tüm önemli bilgileri kaçırmamak için abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.